Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Oyun Peşinde kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Saints Row ikide nasıl kasma sorunu çözebileceğinizi, yani diğer ismiyle de nasıl F P S arttırabilirsiniz bunu göstereceğim. Yalnız videomuzu geçmeden önce dostlar, videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri de açmayı unutmayın ki dostlarım herhangi bir attığım zaman direkt haberdar olursunuz ve dilerseniz şimdi videomuzu geçelim. Dostlar öncelikle buradan Options'a geliyoruz. Buradan Display'e geliyoruz ve şimdi burada size şey anlatacağım. Bir şey anlatmam lazım. Ee, bu videoda arkadaşlar iki part, iki parttan oluşuyor. Diyeceksiniz ki iki parttan nasıl oluşuyor? Birinci part oyunumuzun e, ayarlarını yapacağız. İkinci partta da arkadaşlar bilgisayarımızı ayarlayacağız. O şekilde arkadaşlar bu oyunu bu şekilde kasma sorununu çözmeye çalışacağız. Şimdi sırasıyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar Choose Resolution. Eğer sizin oyununuz kasıyorsa çözünürlüğü indireceksiniz. Bu bir. İkincisi Full Screen V S N C. Şimdi arkadaşlar V S N C şu dikey senkronizasyon. Eğer oyununuz atıyorum senkronizasyon olarak şöyle anlatayım. Ee, monitörünüz altmış hertz. altmış hertz tabii kafadan sallıyorum şu an. Atıyorum monitörünüz altmış hertz ve oyun altmış F P S'in üstüne çıkıyor. Çıkıyorsa o zaman arkadaşlar e, monitörünüzle eş değeri sağlamak için V S N C'yi açarsınız veyahut da V S N C'yi kapalı tutarsanız da bu sefer şu olur. E, atıyorum oyununuz tabii şu şekilde kapalı tutmanız gerekiyor. Monitörünüz atıyorum altmış hertz ama oyununuz altmış F P S'e kadar çıkamıyor. kırk otuzlarda kalıyor. O zaman arkadaşlar full screen V S N C'yi kapalı tutabilirsiniz. Ama eğer F P S'iniz monitörünüzün Hertz'in üstüne çıkıyorsa bunu yes yapacaksınız arkadaşlar. Yani açacaksınız. Bu kadar basit. Burada arkadaşlar Graphics Quality custom yapıyorsunuz. Yani custom zaten birazdan şöyle olacak. Ambient Occlusion none, Motion Blur no, Full Screen Anti-Aliasing no, Anisotropic Filtering no, H D R no, Shadow Maps no, none, Near none yapıyorsunuz. Near yapıyorsunuz, Dynamic Lighting none, Motion Blur'ı no, Depth of Field'ı no yapıyorsunuz arkadaşlar ve böylece Saints Row ikideki ayarlamaları bitirdik. Şimdi gelelim bilgisayarımızı ayarlamaya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayar üzerinden oyunumuzun F P S'ini arttıracağız. Şimdi buraları çok hızlı bir şekilde, öz bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Hiçbir şekilde çok fazla sizi bekletmek istemiyorum. Şimdi sırasıyla önce aramaya bu bilgisayar yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazdıktan sonra buradan e, bilgisayar diyorsunuz, sistem özellikleri diyorsunuz. Buradan gelişmiş sistem ayarları diyorsunuz ve buradan performansı geliyorsunuz ve buradan en iyi performans için ayarla diyorsunuz arkadaşlar. Bunu dedikten sonra buraya yüzde temp yüzde yazıyorsunuz aramaya. Yazdıktan sonra gelen tüm dosyaları siliyorsunuz. Bu işlemi tamamladıktan sonra dostlar buraya bir de arama kısmına oyun modu yazıyorsunuz. Oyun modu yazdıktan sonra buradaki oyun modu ibresini açıyorsunuz. Açtıktan sonra buraya bir de grafik ayarları yazıyorsunuz arkadaşlar.
Buraya da eklemek istediğiniz oyunu ekliyorsunuz ve ekledikten sonra buradan seçenekler diyorsunuz, yüksek performans demeniz lazım. Yalnız şunu bilmenizde yarar var. Oyununuzun kurulu olduğu dosyayı bileceksiniz ve oyununuzun kurulu olduğu dosyayı bildikten sonra oyununuzun egzesini aynen şu şekil göz at diyorsunuz. Mesela G T A dörtten örnek vereyim ya da Assetto Corsa örnek vereyim. Assetto Corsa işte ekliyorum. Ekle. Buradan da direkt yüksek performans diyorum. Eğer sizde donanım hızlandırmalı G P U zamanlaması diye bir ibre varsa bunu açık hale getiriyorsunuz. Bunu açık hale getirdikten sonra arkadaşlar buradan masaüstünüze geliyorsunuz ve Nvidia ekran kartınız varsa, ki eğer bu da Nvidia ekran kartı olan dostlarım için, buradan Nvidia denetim masasını açıyorsunuz ve açtıktan sonra dostlar direkt şu şekil üç değerlerin yönetilmesi diyorsunuz. Buradan yüksek performanslı Nvidia işlemcisi diyorsunuz. Uygulaya basıyorsunuz. Buna bastıktan sonra da dostlarım buradan görüntü ayarlarını ön ayarla deyip benim tercihlerimi kullan. Buradan da ibreyi performansa çekip uygulatıyoruz. Bunu da sağladıktan sonra arkadaşlar geriye ne kaldı diye soracak olursanız, geriye de eğer sizin e, arama kısmına güç planı seçin diye bir ibre yazıyorsunuz. Pardon, güç planı seçin diye bir şey yazıyorsunuz aramaya. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar yüksek performansı da alıyorsunuz. Buradan modunuzu bunu da aldıktan sonra arkadaşlar son olarak yapabileceğiniz diye bir diğer bir şey de disk temizleyici. Buradan disk temizleme diye de yazdıktan sonra arkadaşlar buradan e, gelen dosyalar işte kaç megabayt diyor, yirmi beş nokta dokuz megabaytını arttırın diyor. Buradan tamama basıyorsunuz ve dosyalara sil basıyorsunuz. Bu işlem tamamlandıktan sonra arkadaşlar bir de buraya görev yöneticisi yazıyorsunuz. Görev yöneticisi yazdıktan sonra buradan başlangıç deyip arkadaşlar burada göz önünüzde önemsiz olanları devre dışı bırakıyorsunuz. Bazen burada A M D, Nvidia veyahut da Intel'in programları olabilir. Onları kesinlikle devre dışı bırakmıyorsunuz. Örnek vermek gerekirse mesela Steam ben açılışta açılmasını istemiyorum. Bunu devre dışı bırakıyorum. Bu torrent'i ben hemen kullanmayacağım. O yüzden devre dışı bırakıyorum şeklinde örneklendirerek sizlere gösterdim gibi onları o şekilde devre dışı bırakıyorum. Eğer oyun oynarken arka planda böyle işte Steam falan çalışıyorsa bunları çıkış diyerekten de bu şekil kapataraktan da RAM'inizden kazanç sağlatırsınız. Arkada işte başka Google Chrome'dur vesaire de çalıştırmayın. Sadece oyununuz açık kalsın. Bunu da ayrıyetten de unutmayın. Son olarak da arkadaşlar bir de Driver Booster programını indirmeniz gerekiyor. Driver Booster programı yorumlar kısmında linki mevcut. Driver Booster programı indirdikten sonra dostlarım buradan e, bu programın bu arada işleyişini size anlatayım. Bu program arkadaşlar bilgisayarınızdaki bulunan parçaların yani sürücülerin güncel kalmasını veyahut da eksik bir sürücü varsa da eksik sürücünün programını kurmasını sağlar. Güncel olmayan sürücüleri de günceller arkadaşlar. Bunu indirmeyi kesinlikle unutmayın. Bunu dedikten sonra tara diyorsunuz arkadaşlar ve tara dedikten sonra atıyorum ekran kartı programınız güncel değilse ekran kartınızı programınızı günceller vesaire birçok programınızı günceller. Lütfen ama lütfen bu Driver Booster programını indirip sürücülerinizi güncel tutmayı unutmayın. Son olarak da arkadaşlar yapabileceğiniz son iki şey de birincisi bilgisayarınızın parçalarını yükseltmek, işte RAM'idir vesairedir. Bilgisayarınızdaki parçaları değiştirmek olsun. Bir diğer yapabileceğiniz şey de format atmak arkadaşlar. Format atmak da şu oluyor. Windows ondaki formatı ben demiyorum kesinlikle. Flash belleği içerisinde Windows kurulu olan ben e, formatı diyorum.
Bilgisayarınızı eğer uzun bir süre geç, e, atıyorum aldıktan uzun bir süre geçtiyse ve siz format atmadıysanız veyahut da format atalı bir yıl iki yıl olduysa, uzun süredir format atmıyorsanız format atmanızı tavsiye ederim. Belki bilgisayarınızda kurulmuş bir e, casus yazılım programı vardır, yani bir virüs vardır veyahut da başka bir şey vardır. E, bilgisayarınızın BIOS ayarlarından bir de flash belleğinize Windows yükleyip işte bilgisayarınızı takarsınız. Oradan BIOS ayarlarından da Windows'unuzu kurarsınız ve sürücülerinizi tekrar baştan kurarsınız ve böylece bilgisayarınızı hem e, virüsten temizlemiş olursunuz ve e, sürücülerinizi tekrar baştan kuracağınızdan ötürü bilgisayarınızda e, ister istemez bir performans artışı olacak. Peki bu performans artışı nasıl olacak diye soracak olursanız, yani dinç kalır. Yani onu anlatmaya çalışıyorum. Bilgisayarınız işte daha yavaş açılıyorduysa önceden şimdi biraz daha hızlı açılır vesaire gibi örneklendirebileceğimiz alan çok. Ama format atmanız gerekli arkadaşlar, eğer uzun vadede format atmıyorsanız. Dediğim gibi yalnız format atmayı biliyorsanız yapın arkadaşlar. Bilmiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle yanından geçmeyin. Bilmediğiniz suya girmeyin. Format atmayı bilmiyorsanız yapmayın arkadaşlar. Bilen birisini yaptırın veyahut da yüzde yüz öğrenin formatın ne olduğunu, hani nelere dikkat etmemiz lazımdır vesairedir. Her şeyi öğrendikten sonra yapın. Ama kesinlikle bilmiyorsanız veyahut da yüzde doksan dokuz bir bilgiyle giriyorsanız yapmayın. yüzde birlik bile dilim bile önemlidir. yüzde yüz bir şekilde bilin. Öyle yapın. Formatı bilmiyorsanız kesinlikle yapmanızı tavsiye etmiyorum. E, bilmediğiniz suya girmeyeceksiniz diyorum arkadaşlar. Orasını da siz anladınız. Ne demek istediğimi de anladığınızı düşünüyorum. Formatı biliyorsanız yapacaksınız. Ne zaman yapacakmışız? Uzun vade geçtiyse bilgisayarın üzerinden. E, bilginiz olsun. Ben bu videoda sizlere de oyunumuzda da hem F P S artışı hem de bilgisayarımızda F P S artışı yapmış olduk. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.